Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şöyle. Şu andaki en gerçek hisleri. Hmm. Şu andaki gerçek hisleri. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu kişide ya bir korku var ya bir pişmanlık var. Tabii yine burada tabii ki geçmişiniz olup olmamasına göre değişebilir. Şimdi geçmişiniz olup e, size hata yapmış olabilir. Çok büyük pişmanlıklar, vicdan azabı içerisinde olabilir. Sanki bir şeyleri tamir etme ihtiyacı hissediyor. Sanki bir şeyleri onarma, bakın köprüleri geçmek arkadaşlar, karşıya geçmek, aradaki boşlukları doldurmak anlamında bir kartla bakın iyileşmek kartı. Sanki böyle bir isteği var size ulaşmak, hiç başlamamış bir ilişki ise belki ne bileyim yanlış anlamalar, gerginlikler, bir türlü birbirinize olamamanızla ilgili Sanki bu e, dediğim gibi araları, boşlukları sanki böyle doldurmakla ilgili isteği var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun hatta hayalini kuruyor diyebiliriz. Bununla ilgili e, bir takım kafasından düşünceler, planlar, belki de gece gündüz bunu düşünmekle ilgili enerjiler geçtiğini söyleyebiliriz. Fakat gün sonunda bakın bundan korkuyor. Karşınıza gelmekle ilgili korkuları ve çekin, çekinceleri var gibi. Evet, diyor ki sanki gitmemeliyim. Şu an için adım atmamalıyım. İşte ne bileyim bana çok kızgın, şu anda adım atarsam o beni nasıl tersler. Ya da e, bilmiyorum ya hani gitmek istiyorum ona bir şekilde ama e, ya hayatında biri varsa. Bu hayıra bir kart seçmek istiyorum ama arkadaşlar anladığınızı düşünüyorum. Gün sonunda bakın sanki gelmek isteyen, bunu hayalini kuran bir enerjisi var bir şeyleri iyileştirebilmek adına. Ama bakın iki tane iyileşme, köprüleri kurma kartının ortasında bir hayır enerjimiz çıktı arkadaşlar. Bir bakalım buna. Bakın yani birlikte olmak istiyor bu kişi. Bir arada olmak istiyor ama sanki imkansız gözüyle bakıyor olabilir şu an için. Ya da bir sebepten bunu engelliyor, bir sebepten bundan korkuyor. Pişmanlıklarıyla yüzleşmekten korkuyor olabilir. Ama bak yani dedim yani dedim iki iyileşme kartının arasında e, köprüleri onarma kart, kartının arasında hayır var dedim ama bakın onun da üstüne birliktelik geldi, birleşme geldi. Yani bu kişi istiyor bunu. Çok küçük bir kısmının hayatında belki de başka bir şey biri var. Bu yüzden olabilir ama ben böyle bir enerjiden ziyade yani bir şekilde imkansız gördüğünü düşünüyorum. İlla hani birinin olması sebebiyle değil. Devam edelim. Evet, sizi ikiz alevi olarak görüyor bu kişi. on bir on bir enerjisiyle birlikte derin bir bağ hissediyor olabilir arkadaşlar. Ve sanki anlatmak istediği, konuşmaya ihtiyaç duyduğu bir takım enerjiler var gibi gözüküyor. Ama bir bakalım tabii ki. Evet. Sanki aranızda bir irtibatın, bir kontağın olmasına ihtiyaç duyuyor bu kişi arkadaşlar. Belki diyor acaba diyor ama burada bu bakın buradaki dileği ne? E, dilek olarak düşündüğü şey arkadaşlar Fikirlerini bir kere onun ikiz alevi olduğunuz ve iletişim eğer kurarsak diyor, belki diyor aramız düzelir, belki ilişkiye başlayabiliriz, belki yalnızdır, hayatında biri yoktur illaki. Ya da belki sorunları halledebiliriz, neden olmasın ki? Ama bilemedim şimdi iletişime geçsem mi geçmesem mi? Ama bu benim duam ve dileğim. Sanki içinde böyle bir niyeti var arkadaşlar. Sizinle irtibat halinde olmakla ilgili. Burada yine bakın çok küçük bir kısmını belki hayatına başka biri olabilir. Ve o yüzden ne kadar size iletişim kurmak istese de şu an için sizinle iletişim kurmayı tereddütlü görüyor olabilir ama ben burada dediğim gibi hayatında biri olsun olmasın en baskın enerji bu kişinin sizinle konuşmak ve irtibat halinde olmakla ilgili duaları ve dilekleri var ve sorunlar varsa sorunların halledildiği ya da aslında ilişkiye başlanabildiği. Evet. Devam edelim. Size bakınca onu istemeyeceğinizi düşünüyor sanki. Ee, ya da belki de işte yolunuza devam ettiğinizi. Ya da evet seni bir kader karşıma çıkardı ama sen benimle ilgilenir misin acaba? Evet. Sanki bakın arkadaşlar kendinizi bu ilişkiyle ilgili geride tuttuğunuzu, ne bileyim dinlenmeye aldığınızı tabiri caizse üstelemediğinizi düşünüyor olabilir. Arada bir eğer tartışmalar vesaire olan bir enerji varsa aranızda, hani bunlarla ilgili artık hani tartışmak da istemiyorum, tamam mı? Kader ne getirecekse getirecek. Ama ben bu ilişkiyle ilgili şu an için motivasyonsuzum, tembelim, yani tembel enerjiler içerisinde bir e, durum görüyor olabilir. Yani sanki artık uğraşmak istemiyorsunuz, emek vermek istemiyorsunuz, hiç başlamamış ilişki dahi olsa, e, ilgisiz davranıyorsunuz e, gibi bir e, birini görüyor olabilir size bakınca. Şimdi diyorsunuz ki ona göre, ben evet tartışmaları vesaire bitirmek isterim. Anlaşmazlıkları bitirmek isterim ama bunun için de çaba da sarf etmek istemiyorum bu arada. Evet, çünkü kendi öz değerim diyorsunuz. Ne bileyim sen benim e, eğer beklentilerimi karşılayacak bir şekilde bana gelirsen tabii ki neden olmasın, tartışmaları ben de bir kenara bırakırım. Ama seninle konuşup konuşmamak, bu ilişkiyle ilgili adım atıp atmamak, atıyorum ya da eskisi gibi özveride bulunup bulunmama konusunda ben bu hengamenin içerisinde ya da belirsizliklerin içerisinde artık olmak istemiyorum, ilerliyorum. Kendi öz değerime evet diyorum. Ee, hem tartışmalardan hem belirsizliklerden, karmaşadan uzaklığı seçiyorum gibi bir enerjide olduğunuzu düşünüyor ve gözlemliyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Kendi öz değerinizi düşündüğünüzden dolayı.
Bakın bu kişinin sizinle ilgili güzel duygularının, güzel niyetlerinin bir kere olduğunu söyleyebiliriz. Hay, güzel hayalleri de var. Ama burada biraz o da işi tembelliğe vuruyor gibi. Hani size bakınca uğraşmak istemiyorum. Çünkü öz değerim enerjisi görüyordu ya. Sanki onda da şey var arkadaşlar. Armut piş ağzıma düş. Bakın. Evet diyor, sen benim hem duam ve dileğimsin ama ben bununla ilgili o kararı verecek e, o cesaret bende nerede ya da o adım atacak motivasyon ben, bende nerede? Keşke armut piş ağzıma düş olsa. Böyle bir durumda. Evet bakın, sen benim dualarım ve dileğimsin. Seninle ulaş, sana ulaşmayı isterim ama şu an için seninle ilgili e, asıl e, yüzümü, bakın burada da gözlerinde bant gibi bir şey var, kanatlar var arkadaşlar. Duygularımı şu an için senden saklamak istiyorum dediği bir enerjisi var. Kimilerinin atıyorum içkiyle ilgili problemi olabilir. Çok çok spesifik örnekler arkadaşlar bunlar. Ya da gezme, tozma, eğlenme, bu yanını öğrenmemenizi isteyenler olabilir. Ee, ama genel itibariyle bakın dil, e, sizinle ilgili duygularını öğrenmenizi istemiyor şu anda. Şunu, şu anda bunu göstermek istemiyor bakın. Şu anda diyor, evet sen benim e, işte ne bileyim kafamdaki kişisin. Seni düşündüğüm zaman mutlu oluyorum ama mutluluğa gidecek durumla ilgili şu an için duygularımı, sana gerçek yüzümü göstermeye hazır değilim diyor. Bakın o da sanki e, o da sanki kendiyle ilgilenme enerjisinden dolayı. Yani ona duygularımı göstermektense atıyorum bir şu an için ayrılıksa eğer e, ne bileyim kendimi iyileştirme, pişmanlıkları varsa eğer o pişmanlıklarla ilgili şu an için karşınıza gelecek cesaret yok, kendini şımartma, daha konforlu alanı, daha güvende hissettiği alanlar e, gibi bir e, durumda. Bu dönemde belki de dış görünüşü, hayatına çeki düzen vermek isteyenler de olabilir karşınıza çıkmadan önce. Çünkü kendinde beğenmediği durumlar olabilir arkadaşlar. Öncelikle bunları bir iyileştirmek ve bunları düzeltmek isteyenler de olabilir bu arada. Atıyorum iş bulmam lazım, atıyorum kilo vermem lazım, atıyorum yani işte bunlara ne bileyim içki alışkanlığı var, bunları bir düzeltmem lazım. Tabii ki böyle bir enerjide olanlar olabileceği gibi ama sonuç itibariyle onlar eğer öyle bir şeyse onları düzeltene kadar bir kere zaten karşınıza çıkmak istemiyor. Kendinde kusur gördüğü durumlar olabilir ve bunlarla bir ilgili karşınıza şu an için o yüzünü size göstermek istemiyor olabilir. Yargılanmaktan vesaireden korkuyor olabilir. Ama dediğim gibi genel itibariyle kendiyle ilgilenmek, kendi üzerine düşmek, bir iyileşmeyse iyileşme, pişmanlıklarıysa işte tekrar çünkü pişmanlıkları yüzünden size gelirse tırnak içerisinde terslenme korkusu yüzünden yine kendiyle ilgilenmek, kendi enerjisiyle ilgilenmek. Şu an için böyle bir durumda sanki kalmayı daha çok tercih ediyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar.
Valla burada sizden bir takım beklentileri var gibi gözüküyor. Yani bakın bir önceki sırada kupa dokuzusu vardı ve kupa onlusu var. Diyor ki e, bu ilişkiyle ilgili gidişatı sana bırakıyorum. Bir başlangıcı senden bekliyorum. E, ne bileyim ya da işin, yani atıyorum beni affetmeni bekliyorum önce. Ya da ne bileyim ilk duygularını gösteren sen ol, çaba sarf eden sen ol gibi aslında seninle ama gün sonunda aslında birleşme niyetinden dolayı. Yani bir şekilde sizinle birleşmek ve bir araya gelmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Evet, bakar mısınız? Çocukça enerjilerinden dolayı, tırnak içerisinde biraz kaprisli enerjilerinden dolayı arkadaşlar. E, tabii ki bu kaprisin çeşitleri, büyüklüğü, küçüklüğü, durumdaki yerini hani e, kapris derken yani işte kapris naz yapıyor illa anlamında değil. Hani e, işte sen çaba sarf et, sen yap, sen başlat, sen beni gör, sen beni al, sen beni affet. E, biraz dedi, olgunlaşmamış enerjiler. Bu tarz bir durumu olabilir bu kişinin ve bu olgunlaşmamış enerjilerle tırnak içerisinde hani büyüklük sende kalsın gibi hani bu başlangıcı ya da üstlere düşen görevleri sizin yerinize getirmenizi sanki bekliyor olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi unutmayın, bu aslında olgunlaşmamış ve çocukça bir enerjiden kaynaklanıyor. Evet, hayır ben adım atmam, sen adım at. Ya da hayır ben işte evet pişmanım ama ben işte şu anda özür dileyemem, sen beni bir şekilde affet. Bakın, böyle bir durumda sanki. Bakar mısınız? Sanki böyle bir şu an için böyle bir gardını almış, böyle bir dirençli, kapalı bir enerji. Kapristen dolayı arkadaşlar, tırnak içerisinde kapris. Buna ego diyebilirsiniz, dediğim gibi şımarıklık diyebilirsiniz, çocukluk diyebilirsiniz. Bu tarz enerjilerden dolayı kendisi sanki kendisini kapatıp e, ama buna rağmen sen başlat ya da buna rağmen sen benimle ilgilen gibi sizden bir beklentisi olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın hepsinin beş kartın ortasında kaprisli, kaprisli kartı var. Evet, seninle bir başlangıç yapmak istiyorum. Sen e, ama işte diyor ben gardımı almalıyım. Senden beklentim şudur ki olgunlaşmamış enerjilerimden dolayı sen başlat, sen çabala, sen bizi toparla. Tabii kendine bu konuşmayı yapıyor anlamında demiyorum arkadaşlar ama gün sonunda enerjisi oraya varıyor. Aslında içten içe sizden böyle bir beklentisi var e, gibi bunu düşünebilirsiniz.
Bakın duyguları var. Kupa Kralı kartı ile beraber. Ama duygularını şu an için içinde muhafaza ediyor. Kupa Beşlisi. Bakın yine, yine bakın arkadaşlar, geçmişiniz varsa bu kişi deliler gibi pişman ama bütün bu pişmanlığı, duyguları, belki de işte şu enerji yüzünden içinde tutan kapalı bir hali var. Hepsini içinde yaşıyor. Karşınıza çıkacak cesareti yok. Ya da başlamadıysa da bir şekilde ilişkiler konusunda belki de sizin kapalı bir enerjide de olduğunuzu da görerek kendine göre e, kafası karışık, duyguların içinde tutan bir hal ve tavır içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Aslında duygularının olduğunu görüyoruz. Çok derin mevzular var ama bu derin mevzularla ilgili şu an için tek yapabildiği geçici çözümler bulmak. Bunu kimileri size yansıtıyor da olabilir. Kimileri bu durumlarla ilgili kendine geçici süre mutlu edecek, kendi kendine bir şeyler yaşıyor olabilir. Şöyle düşünün. Ee, ayrılık yaşıyorsunuz, tamam mı? Bunu düzeltmek için bir şey yapmak yerine gidip işte arkadaşlarıyla içki içiyor vesaire. Sadece bir örnek, lütfen örneğe takılmayın. Kendini geçici mutlu edebilecek şeyler yapabiliyor. Ya da tam siz gidecekken tam duygularını size tamamen açmıyor ama gitmemenizi de sağlayacak ufak bir hareket yapıyor. Ee, gibi bir e, ya da geçmişiniz varsa belki de o geçmişte de sürekli e, hep gelgitli ilişkileriniz oldu. Çünkü asıl soru çözülmesi gereken konulara tam anlamıyla eğilmedi bu kişi. Ve belki de bunun pişmanlığını yaşıyor şu anda ama karşınıza çıkacak cesareti yok. Hep böyle bir geçici çözümler, e, kalıcı olmayan enerjiler, bu tarz bir durumu var bu kişinin. İlişkiye de yansıttığı. Bakın belki geçmişiniz varsa hep işte dedim ya geçici çözümler buldu ama hep gelgitli, hep belki de kalan enerjiler. Ama şu an için de belki de hani biraz orada kalmanızı sizi tereddütte bırakan, tamamen de gitmemenizi sağlayan belki de tavırlar, tam kendini açmama. Evet bakın. Bu kişi sizi özlüyor bir kere arkadaşlar. Bu kişi sizi bir şekilde size karşı bir özlem, bir hasret enerjisi hissediyor. Fakat bunlarla ilgili işte o tam tam o mesafeleri kapatacak bir şey yapmıyor. Duygularını muhafaza ediyor. Ee, ya da işte e, ayrılığı geri döndürecek bir şey yapmıyor. Aslında ayrılık durumunu duygularına hakim olarak o da sürdürüyor. Sizi belki de bakın sallantıda bırakıyor. Bakın bu yar, hilalin üstünde e, hani biraz ne, ne kadar dengeli olabilir ki, değil mi? Yani böyle bir enerjisi ve böyle bir ya, ya, yansıttığı durum var bu kişinin arkadaşlar.
Sizi böyle hep muallakta bırakıyor gibi. Çünkü kendi inancı da öyle. Belki olur, belki olmaz. Gelip geçici çözümler, gelip geçici düşünceler, belki gelip geçici motivasyon ama sonra sönme. Belki affeder beni ama ya affetmezse ben en iyisi ayrı kalayım. Belki hayatında biri yoktur ya ee, ama ya varsa ayrı durayım. Belki geri dönüşü vardır ya ama zannetmiyorum ben, yani o yüzden ayrı durayım. Bakın senaryolarınıza göre. Ya da işte dediğim gibi geçmiş olanlar bugün bir şeye küçük bir çözüm buluyor gibi ama ertesi gün hop e, hala onu tam anlamıyla çözüm bulamamış ve gelgitli bir ilişkiye sebep olmuş. Ve bu tarz enerjisi belki de hala çözüm bulamamış enerjisi devam ediyor. Size bir şeyler vaat edemiyor. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Birer kart daha seçelim buna. Evet. Güzel. Şimdi hem dikenler var, hem güllerin diken, gül var ama diken de var arkadaşlar ve tabii ki bu dikenli gül durumuyla ilgili ne kadar kendini adayarak bir şey yapacak. Aslında bakın diyor ki evet güller var diyor, dikenleri de var diyor. Aslında ben bunu denemek istiyorum diyor. Aslında bununla ilgili bir adım atmak istiyorum diyor arkadaşlar. Ama yine gün sonunda böyle durmuş, aynı kılıç ikilisi kartı gibi bir durağan bir enerjisi var. Yani evet diyor, bu ilişkinin gülleri de var ama dikenleri de var. Bunu görüyorum diyor. Bunun farkında. E, atıyorum belki de birbirinize karşı hala duygularınızın olduğunu düşünüyor. Ama diyor ki bana karşı dikenlerini çıkardı çünkü ben onu üzdüm. Ve bu ilişkiyle ilgili bir şeyler denemek isterim ama şu an için durağında kalmayı bakın tercih ediyorum. Ve tırnak içerisinde kendi başıma kalmak, tırnak içerisinde kendi özgür enerjimde kalmak, sessiz olmak bu ilişkiyle ilgili şu anda bana daha güvende hissettiriyor gibi bir enerjisi var arkadaşlar. O teklifle gelecek çünkü size cesareti toplayabilmesi lazım. Bakın yine gül var bu arada. Bakın arkadaşlar. Evet bu bir gül diyor. Duygularımız var vesaire vesaire kabul ediyorum diyor. Ama evet diyor. Bu gülün bir de dikenleri var diyor. İşte o gül enerjisi evet adım atma enerjisini uyandırırken onda o dikenleri düşünme enerjisi de durağan bir durumda kalmasına sebep oluyor gibi gözüküyor.
e, karşınızdaki kişinin. Ve dolayısıyla şu an için o yüzden de e, durgun bir enerjiyle hareket ediyor olabilir. Duygularını tam göstermiyor, kaçınan, iletişim kurmaktan kaçınan bir tavır içerisinde olabilir ya da e, yeteri kadar size yüzde yüz açılmıyordur. Siz diyorsunuz ki ya benden hoşlanıyor sanki, bugün böyle yaptı ama sonra bir bakmışsınız durmuş, devamı gelmiyor. Böyle bir enerji. Çünkü dediğim gibi güller var ama dikenleri de var. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.